Tamam, koktuysa şuraya koyayım. Ben de yemeyeyim o zaman.
Öf ne kokuyor hem de.
İyi misin?
Daha iyiyim.
Ya aşk olsun Zehra. Böyle şey saklanır mı adamdan ya? Niye söylemedin bana?
Ne yapacağıma karar veremedim bir türlü.
Ne demek ne yapacağımı? O çocuk ikimizin Zehra.
İkimizin de. Bu sefalete çocuk doğurulur mu sence? Hayır. İşin yok, gücün yok, para yok, pul yok. Amcamdan o kadar borç aldık. Nasıl ödeyeceğiz o paraları biz?
Ya tamam canım, hemen sinirlenme. Hem çocuk kendi rızkıyla gelir. Gör bak bana nasıl uğurlu gelecek. Hemen iş bulacağım. Ya her şey çok güzel olacak inşallah.
İnşallah maşallahlı olmaz. Olmaz. Bu çocuğa bir güvence sağlayabileceksen doğururum. Yoksa kusura bakma.
Sen nasıl bir güvence istiyorsun Zehra? İş bulacağım dedim işte.
Ee, iş bulacaksın. Sonra Selin Hanım seni yine attıracak. Ben böyle bir güvenceden bahsetmiyorum.
Sen nasıl bir güvenceden bahsediyorsun Zehra?
Daha kuvvetli bir güvenceden. Evini üstüme yap. Doğurayım.
O, öyle olmaz Zehra.
Neden?
Ya, bu evde Songül'ün de hakkı var.
Tamam. Haklısın. Ama yarın öbür gün sana bir şey olsa ben eteğimin altına bir çocukla ortada kalmak istemiyorum. İstemiyorum yani. Ben bir güvence istiyorum. O zaman doğururum. Sen düşün taşın bence. Başka türlüsü olmaz bana. Ben bir şey yemeyeceğim, yiyemiyorum da zaten. Ayrıca cebimde yirmi lira var Sadullah. Artık pazara giderim. Ne kadar ezik büzük sebze varsa alırım, bir kap yemek yaparım sana. Olur değil mi?